Merhaba merhaba. Bugün gene aşırı ünlü bir insan olduğum için vlog çekmeye karar verdim. Çünkü siz benim de hayatımda ne yaptığımı çok merak ediyorsunuz. Neyse, şimdi hazırlanacağız. Hopa'ya gideceğiz. Şimdi TikTok geçişi yapıyorum arkadaşlar. Hello, şimdi şeye gidiyoruz. O otobüs durağı falan filan öyle şeylere gidiyoruz, Hopa'nın oraya. Orada vloguma devam edeceğim. <laughs> Şimdi dolmuş bekliyoruz. Don- dolmuş mu deniyor buna?
Evet.
Dolmuş bekliyoruz. Çünkü Arhavi ve Hopa arası çok az. Zaten beni izleyen hep arkadaşlarım olduğu için beni büyük ihtimalle biliyorsunuzdur.
Chat ne demek?
Ne kadar iğrenç gözüküyorum. Maskeyi takayım. Gel omzuma yaslan. Üzülürsün bu akşam. Beni götür beni aya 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 aya. Çirkinim diye yüzüme filtre koydum. Böyle başma. Gel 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 gel. Beni götür beni aya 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 aya. Sonunda kafeye geldik. Şimdi size kafeyi göstereceğim bir dakika. Hello. Şimdi e, waffle söyleyeceğim. Ben yine video çekerim. Çünkü canım sıkılabilir.
Şimdi hepimizinkine bak.
Waffle ve trileçe ve trileçe miydi? Trileçe miydi?
Hı hı.
Trileçe yemeye geldik ama ikisi de yokmuş. Yapıyoruz bu sporu be. Oğlum şimdi e, orada trileçe ve waffle yokmuş.
Brownie aldım inşallah bokçu.
Biz de başka kafeye geldik ve gene yok. Ve burada bu sefer şey yiyeceğim.
Muhteşem.
Ne yiyordum?
Sufle. Sen sufle yiyorsun, ben brownie.
Sufle yiyorum. Brownie, sen ne yiyorsun?
İçiyorum frappe.
Ne?
Frappe.
Frappe içiyormuş.
Frappe.
Of.
Diyeceğim. <laughs> Çabuk.
Diğer tarafa açsana.
Diğer taraf mı?
Yani bu tarafı güzel durmadı.
Ortadan ikiye ayırsana. Ortadan ikiye oldu bence.
Kızların yemekleri geldi, benimki gelmedi. Mutsuzum. Gözlüğüm ne kadar kirli.
Güzel mi?
Arkadaşlar bu filtre çok iyiymiş. Bu yüzden bununla mı devam etsem? Çok güzelim be anasını satayım. Suflem gelince öküz gibi yediğim için ondan erken geldi ama ben bitirdim.
Bunu ev şey, şey bile çok bile gerek yok yani. O kötülerini bir şekilde hallederiz.
Kaliteli işler bey. Şimdi yine fotoğraf çekimine ya şeye gideceğiz denize, denizin oraya kıyısına ya da şeye gideceğiz. Luna Park'a gideceğiz, eğleneceğiz. Orada ben açarım. Şimdi gondolun oraya gidiyoruz. Gondolu da açacaktım ama yolda bunlar benimle konuşmuyor. <laughs>
Kendimiz konuşuyoruz.
Gondolun oraya gidiyoruz çünkü yağmur bastırdı, gondola binmemiz için son fırsatlar. Son gondol kalkıyor, çek. Eğlenceli insanım da kimse beni, bu arada orada evleniyorlar. Çok korkunç. Gondola geldik şimdi Duygu korkuyor. Ve Duygu'ya sona oturmak istiyorum ama oturmayacak. Ortaya oturtacak bizi de.
Duyguya bak benim.
Göstereyim dur. Demin o kadar yüksekti ki şeyde korktu.
Bunu niye kimse bana söylemiyor? <laughs>
Gondolun üstü şeydi, tamam mı? Tam kapanmıyor. Sürekli Rabia'ya demire tutunmaya çalışıyor. Demir zaten kapanmıyor. Bakın şuna. Hani ve sürekli şey oldu. Rabia tutunmaya çalışıyoruz çünkü demir bozuk gibi. Sürekli kalkıyor, kalkınca biz de kalkıyoruz. Aşırı sinirlen, güvenlik şeyi de yoktu. Zaten düşecektik az kalsın. Adama diyorum ki oradan haberlere böyle çıkmak istemiyorum diye adama bağırdım.
Ama yine bineceğiz.
Duygu'yla şeye bindik. <laughs> Neydi onun ismi? Çarşan, çarpışan. Çarpışan arabalara bindik ve şey e, sürekli birbirimize vurmaktan ve ben emniyet kemeri takamamaktan sürekli böyle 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 sallandım. Bu arada demeyi unuttum. Gondola bindik. Duygu aşırı korktu diye adam <laughs> adam gondolu yarısında durdurdu. Rabia ile beni bedava bir kere daha bindirdi. Ve Rabia bize en sona oturduk ve her şey başımıza orada geldi. Adama nasıl küfürler ettim var ya, gözümü kapatıyorum. Rabia'nın saati çıktı. Zaten aşağı düşecekmiş gibiyim. Aşırı korkunçtu. Ve bu taraf kesin bozuk. Bak bunlar da zıplıyor, gördün mü? Bak. Onlar da zıpladı. O tarafa bak ama hiçbir şey olmuyor. O adam bak ne güzel keyifli keyifli oturuyor. Bizim oturduğumuz taraf bozuktu. Gerizekalı ya. Ben oturtucuyu göstereceğim size.
Duygu bir ara bastı indi diye Duygu böyle.
Şimdi bakın nasıl zıplayacaklar. Gördünüz mü? Şimdi burada da buradakine hiçbir şey olmuyor. Bizi mi kandırdı gerizekalı?
Rabia biniyor ona öyle.
Ne oldu biliyor musunuz? Rabia ile gene bu sefer önün bir arkasına oturduk. Hani bir önün bir önüne mi oluyor? Önün, evet önün bir <laughs> arkanın bir önüne oturduk.
Önüne.
Her neyse oturduk işte. Orada da zıpladık. Hani abi o kadar kaldırdı ki hani Rabia çığlık atıyor, ben arkama yaslanmışım, keyfime bak. <laughs> Ama çok kötüydü ya, düşüyor gibiydik. Ve ben şunlara binmek istiyordum.
İstanbul'da düşünün, bu böyle duruyor ya, İstanbul'daki şöyle duruyor. Yani bildiğin şöyle böyle kalıyorsun.
Abi hani güven, keşke bir güvenlik şeyi falan olsaydı, kemeri. Daha rahat olurduk.
Aynen.
An, düşeceğim diye çok korktum ama o kadar güvenlik kemeri olsaydı o kadar şey etmezdim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilemiyorum. Şeye bakalım, gelin biraz mağaza falan bakalım.
Tamam, mağaza falan dolaşıyoruz arkadaşlar. Lesbike'ye geldik. Ben niye sürekli bunu yapıyorum? Neyse. Ve hiçbir şey yok. Bak şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Ama tahmin edin kimin sülalesi adımı çıkartır bunu giyerse. Benim sülalem. Uf, çok güzel şeyler var da işte. Soma problem annem. Soma problem abim. Soma problem babam. Bu arada soma ne demek bilmiyorum. Şuna bakın, babamın gömleğini kesmişler. Oha. Onlar bir şeylere bakıyor. Böyle bir şeylere bakıyorlar. Ama benim çok canım sıkıldı. Sizle konuşma kararı aldım. Uf, bıktım şunu yapmaktan.
Buradayım.
Çocuk kaybolmuş. Annen o tarafta. Yardım ettim. Gördüğünüz gibi üstüme neredeyse böyle normal crop ve şey giyiyorum. Tamam, tight giyiyorum. Ve insanlar sürekli şöyle. Yani bunu yapmana gerek yok. Ben ne giydiğimi zaten biliyorum. Öküz gibi. Yapmana gerek yok. Şimdi galiba Hopa'da işimiz bitti. Ve şeye gidiyoruz, Arhavi'ye. Saat kaç? Saat on beşi otuz iki geçiyor. Yani bir sekiz dokuz dakika sonra yine araba kalkacak. iki dakika önce kalkmış çünkü. O her on dakikada bir araba var. Neyse. Kafeye geldik ama kafeye çekemeyeceğim çünkü çok kalabalık ve utandım birazcık. Ve şu an Duygu ne yerse onu yiyeceğim. Boşa para harcadık lan bugün.
Aç mısın hacı?
Çok sıkıldım. Şu an hamburger almaya karar verdik. Pizza mı alsam hamburger mi çok kararsız kaldım ama şey alıyorum. Hamburger.
Arabada şey oldu bu arada. Arabadan geliyorduk, bir tane adam bize bakarak konuştu.
Sen aç değil misin?
Sürekli baktı. Yol boyu neredeyse. Ve galiba şaşı öndekilerle konuşuyordu. Anlamadım ki. Tuhaftı ve korkunçtu. Akşam bu arada saçımı şöyle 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 öreceğiz. Eğer akşama kadar vlogu bitirmezsem onu da çekerim. Kafeden çıktık, şimdi şeye gidiyoruz. Amcamın yerine, Duygu'nun babasının oraya. Ve şey, maskeyi yanlış masada bıraktık, masa değiştiğimiz için. <laughs> O yüzden maske almaya gidiyoruz. Ve çok yoruldum.
Aşkım.
Şeyden çıktık. Ee, amcamın oradan
Eve giderken alalım. Kalır mı? Akşam saat.
şeyden çıktık. Amcamın oradan çıktık. Şimdi amcam dedi ki maskeye ne gerek var dedi. Maske vermedi.
Gelin alt geçitten geçelim direkt sahile. Ya da oradan yukarı gelip
Tamam. Şimdi sahile gideceğiz. Orada güzel güzel fotoğraflar çekeceğim.
Bu bankaya uğrayacak.
Çok güzelim be, anasını satayım.
Niye beni dinlemiyorsun? Niye beni dinlemiyorsun? Şuradan bir çekirdek alalım.
Neyse tamam, orada açarım. Geldik buraya ve birkaç tane fotoğraf çek- Ay burayı çok güzel, bir dakika göstermem lazım. Görüyorsunuz mu? Neyse işte çok güzel. Hmm, geldik işte şimdi fotoğraf çekindik azıcık. Şimdi çekirdek falan yiyoruz, göstereyim onu da. Çekirdek burada. Ben de buradayım.
Ayağıma bak. Ayağım sanki yumuşadı.
Fotoğraf çekindik, şimdi çekirdek yiyoruz sonra. Çekirdek yedikten sonra ne yapacağız?
Hebele bele.
Çekirdek yedikten sonra ne yapacağız?
Şey, evet. Yürürüz oradan kirpeye geçeriz.
Ege sonra eve gideceğiz. Sonra saçımı öreceğim. Saçımı ördükten sonra kapatacağım bu videoyu. Yani bitireceğim. on dakikayı geçecek, sonra iki saat bekleyeceğim videonun yüklenmesini. Geçenken şeyde on dakikaya geçmişti. üç saate anca yüklendi video. YouTuber'ların işi de zor vallahi. Ha. Neyse.
Sormaz ne aldın diye.
Biraz dedikodu yapmak için açtım şimdi burayı.
Aa, aramıyorlar işte. Aha.
Arkadaşlar. Kimseyi sevmiyorum. Bu arada okulum bitti.
Var deme.
Kesin üniversite kazanamayacağım.
Deme yani.
Annem de diyor ki çalışmadan falan filan diyor.
Tavrını tamamen belli et. Böyle daha sinir bozucu oluyor.
Öğretmediler. Haklı değil miyim?
Ya.
Haklıyım. Sınıfımdan kimsenin kazanacağını düşünmüyorum. Eğer kazanırsanız yani story atmayın.
Güzel dedikodu yapıyorum.
Beni engelleyin. Gerizekalı kendi çapında espri yaptı da demin. <laughs>
Üstüme alındım. <laughs>
Çünkü sana söyledim. <laughs> Arkadaşlar kuzenlerimi satıyorum. İsteyen. Kuzen değil de sülaleyi satıyorum.
Kaç para ederiz Ece?
on kuruş. <laughs> on kuruş daha fazla, beş kuruş geri veririm.
Ayıp ayıp. Veya değil.
Ama e, değiş takas da olur.
Benim burada abim gözümde kanki.
Zengin kuzeni olan varsa değişebiliriz.
Sadece şeyim var.
Çok sıkıldım arkadaşlar.
Tolga abinin hala videosu mu var?
Penceresiz kaldım anne. Bu vlogu izleyen gerizekalı niye izliyorsun şu an? Mal mısın? <laughs> Yeterince saçmaladım. Hatta görenler böyle baktı. Yani o derece saçmaladım. Neyse. Şimdi e, toka alacağız. Bir de tiramisu alacağız.
Triliçe. Triliçe. Hem ismi yanlış hem onun ismi de yanlış.
<laughs> Ne?
Triliçe.
Triliçe alacakmışız. Tiramisu triliçe ne fark ediyorsa. Bunlar da bir egolandı, bir İngilizce biliyorlar ya. Dolarları olmadan İngilizce sanki bir işlerine yarayacak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah bismillahirrahmanirrahim. Neyse neyse. <laughs> Ben evde <laughs> ben evde yine şey ederim.
La havle la havle.
Bebiler. Şu an eve geldim ama ay şuraya bir şey takılmış sanki. Ay bir şey yokmuş, tamam sakin olun. Neyse işte bari o kadar uzun süre şey ettim. Sıkıldım. Bu arada bayağı kekelemişim, videolar izledim de. İşte siz de beğenip şey olursunuz, abone olursunuz. Olmazsanız da olmayın. İşte zaten altı tane benim kendi fake'imden takip ediyorum. <laughs> Neyse ya yeter, hadi görüşürüz. Canlarım.